Nedir bu Atatürk ilkeleri? Atatürk ilkelerinin ne olduğunu nereden bileceğiz? Atatürk bu ülkede 23'ten 38'e kadar Cumhurbaşkanlığı yaptı. Hangi politikaları takip ettiyse ilkeler bunlardır. Buyur gel arkadaş, otur şuraya bakalım. 23'ten 38'e kadar bu ülkede takip edilen politikaların temel esasları ne? Gel bakayım buraya. Nedir bu esaslar? Biz o zaman ilkokul çağındaydık. Bu dönemleri yaşadık, yaşayarak biliyoruz. Biz ilkokulda her yıl yerli mallar haftası yaptık. Daha çocukken. Ne demek yerli mallar haftası? Üzüm fındık yiyorduk o haftada kutlarken bunu. Bunun manası nedir? Kendi gücümüzle kalkınacağız. Evet, bizim üzümümüzle, bizim fındığımızla, bizim çayımızla, bizim pamuğumuzla, bizim pancarımızla, bizim ürünümüzle kalkınacağız. Buna milli görüşler. Ne yapılıyor? Kabotaj bayramı yapılıyor. Ne demek kabotaj bayramı? Limanlar arasında yabancılar sadece nakliyat yapabiliyor idi. Bunlar ortadan kaldırıldı. Biz kendi limanlarımız arasında kendi gemilerimizle nakliyat yapacağız. Buna da milli görüş derler. 1927'de Kayseri Uçak Fabrikası kuruldu. O fabrikanın kuruluşunda temel atarken yapılan konuşmaları okumayanlar alsınlar, okusunlar. Sene 27 düşününüz, uçak sanayi gibi bir sanayi biz kuracağız diyor. Bunun altında yatan mana nedir? Biz sanayileşeceğiz. Biz savunma sanayimizi kendimiz kuracağız diye haykırmak demek bunun manası. Bunun savunucusu kim? Bunun savunucusu Refah Partisi. Ayrıca bir şeye daha dikkat çekmişizdir. O da bak, şahsiyetli bir dış politika takip edilmiştir ve en mühim unsur olarak bağımsızlık. Bağımsızlık esas alınmıştır. Biz bunu yanlış yorumlamak isteyenlere her zaman Atatürk'ün gençliğe hitabesini dikkatle okumalarını tavsiye etmişizdir. Orada en mühim konunun bağımsızlığımızı korumak olduğu tekrar tekrar vurgulanmıyor. Hatta sizi idare edenler gaflet içerisinde Batılılara uşak olmak isteyebilirler. Hangi şart altında olursanız olun onlarla mücadele edeceksiniz diyor. İşte o mücadeleyi biz yapıyoruz.
O halde özetleyecek olursak, Atatürk ilkelerine bağımsızlık, kendi gücüyle kalkınma, şahsiyetli dış politika. Atatürk bir defa dış seyahat yaptı mı Cumhurbaşkanı olduktan sonra? Hayır. Neden? Çünkü biz tarihin en şerefli milletiyiz. O büyük tarihi düşündü, ben başkasının ayağına gitmem. Bunlar gibi üç katibinin odasında bir hafta bekleyecek bir müptezellik gösterdi mi Atatürk? İngiltere Kralı Atatürk'ün ayağına geldi. Bu ne? İşte bu milli görüş. Olaylar, gerçekler bunlar. Şimdi bunlar çıkmışlar. Atatürk bizi batıyı gösterdi. Gidip üçüncü katibin odasında bir hafta bekleyecek. Allah'tan kork, insaf et ya. Atatürk'e en büyük kötülüğü siz yapıyorsunuz. Siz yapıyorsunuz. Bak şimdi biz bugün öğleden sonra Atatürk ilkeleri üzerine yemin edeceğiz, evet. Ne demek bunun manası? Bağımsızlığımızı koruyacağız. Türkiye'yi sanayileştireceğiz. Kendi gücümüzle kalkınacağız. Şahsiyetli dış politika yapacağız. Türkiye'yi lider ülke yapacağız. Bunun için yemin ediyoruz. Evet, bunlar zaten bizim temel gayelerimiz. Bire fosiller. Gelin oturun şuraya bakayım ya. Nesi var bu söylediklerinizin? Nesi var? Siz hiçbiriniz Refah Partisi'ne toz bile konduramazsınız. Siz sadece Don Kişotluk yaparsınız. Kendi kendinize gerçekleri saptırırsınız, kendi gölgenizle savaşırsınız. İşte gerçekler burada. Bak gerçekleri dile getiriyoruz. Elbette bu prensipler prensiplerimiz. Bizim tavsiyemiz bizim dışımızdakilerin asıl bu ilkelere sadık olmaları, asıl gerçekten laikliğe sadık olmaları. Bizim asıl temennimiz bu. Ondan dolayı o fosillere sesleniyorum. Refah Partisi'ne selam durun, gidin öbürlerine yanlış yollarını düzeltmeleri için uğraşın.